Videomuza hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz diyeyim. Muhammed Hamza burada, Elmira burada, Göktürk burada. Sonra bir tane de burada bir Ömer Asaf var. Gökay'ımızın doğum günü arkadaşlar. Ona küçük bir sürpriz hazırlayacağız.
Evet.
Burada da İkra ablası var. Şimdi mumları yakacak. Yak İkra ablası. Çok heyecanlı ya. Gökay sizce ne yapacak çocuklar?
Hiç bilmiyoruz arkadaşlar.
Sence Elmira ne yapacak? Gökay çok şaşıracak mı?
Ya bilmiyorum ki. Hiç Gökay'ın doğum gününe gerçi gittim.
Bilmiyorum.
Sadece iki kere gittim. O yüzden ne yapacağını hiç belli olmaz.
Bilmiyoruz Gökay ne yapacak arkadaşlar. Muhammed Hamza sence ne yapar Gökay?
Bence çok mutlu olur.
Bence de. Sence Ömer? Ömer konuşmuyor arkadaşlar, saklanıyor. Sence ne olur Ömer?
Ömer aynı bizim sitedeki şeyimiz gibi diyebiliriz artık.
Ömer konuşmuyor arkadaşlar. Yakıyor burada da İkra şimdi mumlarımızı. Gökay da evet onu da yak İkra. Gökay da bizi şeyde bekliyor.
Kafam yanıyor.
Balkonda bekliyor böyle, hiçbir şeyden haberi yok. Bakalım ne yapacak.
Evet.
İkra şimdi tut. Muhammed Hamza sen de Berna ablana söyle. İlk şeyi Göktürk Gökay'ı oturtursun masayı. Önden gidin. Gökay'ı hazırlayın deyin. Hadi bakalım. Sonra da iyi ki doğdun Gökay diyorsunuz. Arkadaşlar şu an çok heyecanlı. <laughs> Işıkları da kapatalım. Evet gidiyoruz. Bakalım Gökay ne tepki verecek. Hadi İkra götür.
Ne oldu? İyi ki doğdun Gökay.
Gökay.
İyi ki doğdun Gökay.
İyi ki doğdun Gökay.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. <laughs> Gökay bir dakika. Mutlu oldun mu? Üflüyor şu an. Aa, üfle. Göktürk yardım et. Alkış kocaman Gökay'a. İyi ki doğdun Gökay. Gökay iyi ki doğdun. Bay bay yap. Aa, alkış.